Görürsün bu kadar eşya 5 milyar para. Bak bu fiyata mesela, bak bu domatese. Şimdi bunlar hepsi mesela buradaki 1-2 lira düşük fiyatıdır. Şükür Allah'a ben her gün eşyamı bitiriyorum ama millet alamıyor. Benim tanıdığım müşteriler, biz eskiden kırmızı poşet alıyorduk, büyük battal boy. Şimdi onu bile almıyor. Bak 300'lük poşet kullanıyor. Niye gelen yarım kilo millette para kalmamış gerçekten. Bizim eve bak hiçbir şey yapmıyor. Bir doğal gazdır bir şeydir 2 milyar 1 milyar mesela geliyor. Bizim eve vallahi 1 milyar doğal gaz geliyor. Ama dezgahı açmam 450 milyon 350 milyon paradır. Seçimler yaklaşıyor, ben inşallah değişir.
Vallahi ne halde alınıyor ne pazarda satılıyor. Açtığımız gibi topluyor, topladığımız gibi de geri götürüyor malı. Lahana hali içinde 4 milyon, burada 5 milyon. Salatalık hali içinde 12 milyon, burada 13 milyon. Daha ne söyleyeyim? Karnabahar hali içinde 8 lira, pazarda 8 lira. Ekmek çıkıyordur, başka yok. Karnın doyuyor, başka bir şey yok ya.
Aslında ben pazarcıyım. Bu şeyde bıraktım. Yani arkadaşlar her çalışıyorlar ama yani akşam bir ekmek eve götüremiyorlar. Her şimdi millet geliyor tezgaha bakıyor, bu adam bu eşyayı getirmiş, para kazanıyor. Öyle bir şey yok.
Fiyatlar çok fazla. Bir memura göre fazla, emekliye göre haydi haydi fazla. Önceden daha ekonomikti, alınabilirdi ama şu anda fiyatlar rekor, her şey 3 katı. Biz her şey uygun olsun istiyoruz. Memura göre, emekliye göre olsun istiyoruz. Alınabilir, ulaşılabilir olmasını istiyoruz.
Ateş gibi çok pahalı. Geçim çok zor. Vallahi böyle ne alacağımızı şaşırıyoruz artık. Hayır, hiçbir şey alamadım. İki tane poşetle eve döneceğiz. Hiçbir şey. Eskiden 50 lirayla biz gelip 10 poşet alacağıma şu an 200 liraya alıp gelip iki poşetle eve dönüyoruz yani.
Ya fiyatlar pahalı. Her geçen gün daha da çok artıyor. İnsanlar gerçekten temel ihtiyaçlarını almakta zorlanıyorlar. Ya tabii ki fiyatların inmesini istiyoruz yani. Aşağıya çekilmesini istiyoruz.